Kadın girişimciler olarak e, Reformer hem mental hem de fiziksel sağlık olarak e, insanların gelişimi için e, o bu şekilde kas gelişimi için biz e, bu şekilde bir Reformer Pilates salonu açmayı düşündük. Reformer öncelikle farklı seviyelerde egzersiz yapmamızı sağlar ve fiziksel gelişimimizi ve mental sağlık olarak e, e, vücut olarak gelişmemizi sağlar ve kas kütlesini geliştirerek insanların sıkılaşarak e, güzel bir şekilde spor yap- yapılmasını e, sağlamaktadır. Reformer e, Pilates cihazımız kişiye özgü fiziksel yapısında hem boyun hem de kişiye özgü olarak e, bel, boyun e, artı mesela kifoz hastalığı olanlar ve e, bölgesel e, zayıflama ve fiziksel olarak gelişimi sağlar.
Ondan, ondan sonra yukarı koşmaya devam.
Hoş buldum, hayırlı olsun.
Bugün burada yeni bir iş yerimizin faaliyete geçmesi münasebetiyle hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Burada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü yaşadığımız altı Şubat felaketinden sonra ekonomimizin yeni yeni iş yerlerinin devreye girmesiyle her geçen gün daha da güçleniyor. Bu açılan iş yerinin önce iş yeri sahiplerine, sonra burada çalışan e, çalışanlarımıza, sonradan buradan hizmet alacak müşterilerine hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı olsun.
Bereketli kazançlar diliyoruz.